İlhan abi, nasılsın? İyi misin? Hayat nasıl geçiyor? İyi geçiyor mu? Arkadaşlarınla parti yapıyorsun. Ben de parti yapıyorum. Sen çay içiyorsun. Su içiyorsun. Nasıl kafe içiyorsun? Bir daha çay içiyorsun. Arada bir. Bir de arada bir mola veriyoruz. Mola ver- veriyorsun. Dışarı çık çıkıyorsun, mola veriyorsun. Ondan sonra mola bittiğinde tekrar kart oynama, tekrar parti yapmaya giriyorsun içeri. Parti yapıyorsun. Canım İlhan, İlhan abicim. Seni seviyorum. Canım abicimsin. Canım kalbim, sen benim kalbimdesin. Canım İlhan abicim. Senle ben parti yapıyoruz. Eğleniyoruz. Çay içiyoruz. Gırgır makara yapıyoruz. Arada bir pişti yapıyorsun. Sen ara sıra pişti yapıyorsun. Arada bir ben de pişti yapıyorum. O beş daha piştiği unutma. İlhan abi. İlhan abiciğim. Seni çok seviyorum. Hayatımın için içindesin benim. Yani sen benim hayatımın içindesin. Canım, kar canım abiciğim. Sen benim kalbimdesin. Canım İlhan abiciğim.